Merhabalar, nasılsınız? Haftanın ortasındayız, çarşamba gününde. Haftanın başından bu yana artan bir dolar kuruyla karşı karşıyaydık. Dün 8.04'e kadar çıktı. Bugün 7.97'ye geriledi. Aktif rasyonun 31 Aralık'ta kalkacak olmasıyla hafta içerisinde gerilemesine birazcık destek verildi. Ama psikolojik olarak belli seviyeler aşılmadan maalesef ki biz dolarda düşüş görmeyeceğiz ki düşünün, dolar endeksi şu anda son 8 ayın en düşüğünde, şöyle de söyleyelim. Dolar endeksinin düşmesi demek Türkçesiyle altına fayda sağlayacak denilir. Altının onsuna özellikle. Nitekim 1803 dolara kadar gerileyen ons da geri düşmeye, geri tekrar sekmeye çalışmalar başlıyor. Bundan sonrasında gideceği yer 1845 olabilir. Ama önemli bir eşik var. Altın yatırımcılarının takip etmesi gereken altının onsu. Zaten ben hemen hemen artık her yayında şunu söylemeye çalışıyorum. Bence dünyayı yönetenler borsalar veya dolar alıcısı değil, altın onsçuları. O yüzden onsçuları çok fazla ayağa dikmediğinizde dünyada altında bir belirgin, significant dediğimiz bir düşüş görmeniz imkansız. Ama 1800 önemli bir eşik. Her 1700 önemlidir, 1800 önemlidir, 1900, 2000 olarak genelde 100'er dolarlıklar önemli eşiklerdir diyebiliriz. Şimdi bakalım neler oldu, neler bitti, bu altına ne yaradı? Biz de içeride doların hareket etmesini sağlayan yukarı yönlü agresif hareketini tetikleyebilecek birkaç tane olay peş peşe gerçekleşmeye başladı. Bir kere Almanların, yani ABD aslında AB Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde önce şöyle başladı. Biden'la Trump seçime girmeye çalıştıklarında, yani seçim yaklaştığında Biden mı seçecek, Trump mı seçecek belli olmadığı için ve anketlerde de çok fazla yani 10 puan Biden önde denildi ama kafa kafaya gidildiğini bilecekleri için bir Trump shyness diye bir durum var. Yani nasıl siz seçime giderken ben Trump'a oy vereceğimi ortaya çok fazla koymuyorlar ama sandığa gidiyorlar, kararsız olarak görünüyorlar ama sandığa gidiyorlar ve Trump'a oy veriyorlar. O nedenle Avrupa Birliği de diğer bütün ülkelerde şunu biliyorlardı ki Trump'ın gelmesi farklı şeyleri doğuracaktı Avrupa'da, Biden'ın gelmesi farklı şeyleri doğuracaktı Avrupa'da. O nedenle Trump gelirse diye Trump'la Erdoğan'ın arasındaki iyi ilişkilere güvenerekten bir şekilde Orta Doğu'da onlar orta yolu buluru görerekten Avrupa Birliği demişti ki aslında biz müzakereler konusunda iyiyiz. Yıllardır söylenen bu yalan hikayeyi tekrar bir ortaya koymuşlardı.
Sonra Biden geldi. Baktılar bunlar Biden'la Erdoğan arasında zaten problemler olacak. Atamaya çalıştığı kabinedeki insanlar da çok anti-Türkiye'ci. Yani öyle Türkiye'ye çok bir pozitif duygular beslemiyorlar. Belli ki S-400 üzerinden bir yaptırım gelecek. O zaman ben Türkiye'yi güme atabilirim. Ne yaparım? Doğu Akdeniz'deki asıl hedeflerime hizmet etmeye çalışırım denildi. O nedenle Libya'ya giden gemi durduruldu ve usulsüz bir şekilde arama oldu. Hatta Ankara'dan notalar da geldi. Şu anda da an itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan ve pek çok işte üst düzey yetkiliden de bununla ilgili açıklamalar geliyor. İlginçtir ki Alman bunu yapıyor. Aa, ne kadar ilginç. Bu olay olduktan sonra bu görüşmeler, bu problemler, işte bu hukuka uygun değildir, bu böyledir, bu şöyledir açıklamaları gelirken bir anda Avrupa Birliği'ndeki bir yetkiliden Türkiye ile kritik bir eşiğe geldik deniyor. Siz tabii ilk bunu gördüğünüzde aa acaba Avrupa Birliği'ne mi bizi sokacaklar diyorsunuz. Hayır, tarifeler. Çelik, ham çelikte zaten bir ithala, bir vergiye ek tarife uygulanması bekleniyordu. Şimdi dediler ki gittikçe o yaklaşıyor. Neden gittikçe o yaklaşıyor? Çünkü baktılar ki Türkiye Doğu Akdeniz'deki pek çok işte Suudi Arabistan olsun orada probleminin olduğu şeyleri düzeltmeye başladı. Çünkü neden? Doğu Akdeniz'e güçlenecek. Bir diğer taraftan Libya var. Doğu Akdeniz'deki en önemli isimlerden bir tanesi Libya ile Türkiye yakın. Avrupa'nın istediği, Rusya'nın istedikleri pek fazla gerçekleşmeyecek. Tabii önümüzdeki dönemde bu arada Rusya ile Avrupa arasında hiç beklenmedik yakınlaşmalar da görebiliriz. Çünkü Biden aslında Orta Doğu'daki en önemli alt etmeye çalıştıkları isim nedir? İran. İran'la da çarpışmak demek aslında Amerika ile gene Çin ticari savaşlarına bizi götürüyor. Nitekim Trump'ın yaptığı bu tarifeler, bu ek problemler Biden'da kaldıraç etkisi yaratabilir. Yani Biden'ın lehine olabilir. Şimdi bu durum böyle olunca Avrupa Birliği'nden tarife işi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir şekilde Avrupa'dan bunun geleceğini sezerek Körfez'deki önemli bir isim olan Suudi Arabistan'ın Selman'ı arayarak bir şeyleri düzeltmeye çalıştı. O var. Ama diğer taraftan şimdi Amerika'da altın, bunlar bizim, çok fazla konudan dalmadan, bunlar bizim içeride dolarımızı problemli hale getiren en önemli şeylerden bir tanesi. Siyasi gerilim. Çünkü zaten psikolojisi iyi olan bir Türkiye yok. Ekonomik olarak kırılganlıkları olan bir Türkiye var ve psikolojik olarak oradan buradan duyduğu hikayelerle veya senaryolarla, korku senaryolarıyla da dolara artabilen bir Türkiye var. Biz ihracatımızı arttırıp bu yüksek kurda bir şeyleri ayarlamaya çalışacaktık. Ama bizim ithalatımıza, ki bu dönemde pandemi döneminde ithalat arttı ihracata oranla. İthalatımıza 1,3 oran, 3'te 1 daha fazla ek vergi geldiği ve tarife uygulandığı da raporlarda ortaya çıkınca bizim ihracat partnerimiz, işte çok iyi ticaret partnerimiz olan Avrupa ile de problemler çıkınca geldi yine şurada tıkandı. Cari açık büyümeye devam edecek. İthalatta fazla para vermeye devam edeceğiz. Yüksek kur baskısı devam edecek.
Ama ihracat da bizim istediğimiz kadar iyi gitmeyecek. Yani o yüzden bayağı kötü bir sıkışıklık yaşandı. Bu da hemen dolara temas etti ve biz şu anda dolarda 7.70'leri konuşurken 7.50'nin altına acaba inecek mi derken şimdi biz 8.14'leri 8.15'lere dikkat edeceğiz. Çünkü 8.14 8.15'i aştığında tekrar 9'a doğru seyrini devam ettirecek. 8.40'da burada önemli bir durak. Tabii şu anda birazcık senaryo farklı. Her seferinde söylüyorum ama Merkez Bankası'nın bir de arttırılmış faizi var. Yani biz bu kredi faizlerindeki artış, işte dolardaki düşmesi gerekirken artışı bir de 475 baz puanlık yani %15'lik bir faizle giriyoruz. Ha şunu şöyle diyenler de var. Zaten %15'ten fonlanıyordu. Aslında ciddi bir faiz artışı yok diye de. Nitekim yabancı da sanki yavaş yavaş bunu böyle kodlamaya başlıyor. Çünkü Aralık ayındaki toplantıya doğru da şöyle olacak. Gene bir faiz artışı beklentisine girilecek. Bu arada ilginçtir, ironik. Goldman Sachs, Morgan Stanley böyle farklı farklı yabancı kuruluşlardan, Fitch'ten farklı farklı yabancı kuruluşlardan Türkiye'ye dair raporlar geliyor. Çünkü biliyorsunuz bu kuruluşların hepsinin yıl sonuna doğru bir tahmini var. Ve gelişmekte olan piyasalar, yani Türkiye gibi risk iştahı fazla olan bir ülkeden kazanacakları para Almanya'ymış, işte daha gelişmiş, gelişmesini tamamlamış ülkeler oranı daha fazla. Yani aslında bu kadar Türkiye'ye ilginin nedeni de aynı otomotiv satışlarında Aralık tahminlerini tutturulmaya çalışılıp otomotivde indirim yapılması gibi. Aynı şey Türkiye içinde olumlu yorumlar yapıp yabancıları araya sokup yıl sonu 2021'e girerken tahminlerini tutturmak. O nedenle çok da böyle küçük polyannalar olmamıza gerek yok. Rezervlerimiz bir şekilde dolmadan da biz daha bunları çok konuşuruz. Nitekim Fitch aslında bu ortaya çıkan yabancı kurumlar arasında en doğru açıklamaları yapan ne dedi? Döviz likiditesinde bankalar, bankacılık sektörü, Merkez Bankası'nın yaptığı sadeleştirme adımlarıyla ve işte bir şekilde aktif rasyonun kaldırılması gibi gibi adımlarla Merkez Bankası'na daha bağımlı hale geldiğinin altını çizdi. Burada biz 475 baz puanla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı Merkez Bankası bağımsız vurgusu yaparken Fitch gibi bir kuruluştan ama bankalar bağımlı vurgusunun gelmesi ne oldu? 0'a 0, yani birbirini iptal etti. Biz şu anda yine koskocaman bir sıfırla piyasayı düzenlemeye çalışıyoruz. Altın. Şimdi aşı konusuna bakalım. Ben bunu da konuşmak istiyorum. Bakan Koca'dan da bugün bir açıklama var. Nisan'da uygulamaya girecek deniyor aşı ile ilgili. Şimdi peş peşe aşı haberleri geliyor. Şu anda bir belirsizlik var. Aşı belirsizliği var. Dolar endeksinin düşmesiyle ons bir şekilde kendini kurtarmaya çalışıyor. 1811'de ben 1845'ten destek alıp tekrar sıçrayacağını düşünüyorum. Çünkü ama öyle 1700-1600 gibi bir dip beklemiyorum.
Aşının çıkmaya çalışması da bir belirsizlik. Nasıl seçimlerde kaos olursa altına yarar, seçimler düzelirse dolara yarar. Bunu biliyoruz. Ama aşının çıkma evresi de aslında bir kaos, bir belirsizlik. Aşı çıkıp uygulamaya başladığında altın bu belirsizlik süresince düşecektir ve daha sonrasında tekrar gelmesi gereken yere tekrar çıkacaktır. Neden? Çünkü pandemi ve ekonomi ve problem var. Dünya Sağlık Örgütü'nün Avrupa 3. dalga Ocak'ta girecek demesi de yine o zaman da altının artışa doğru gideceğini bize gösteriyor. Ama bu aşı belirsizliği bırakın Aralık ayında ortaya çıksın. Risk iştahıyla altın yatay seyretti deniliyor. Yani bu şey gibi, Afrika'daki kelebekler çırpınacak, ondan sonra Japonya'da tsunami olacak. Tek bir kırlangıçla da bahar olmaz. Böyle bir durum da var. O nedenle yani bu o pozitif haberler aslında bir haber gelince hemen gemileri yakıp satış yapılacağına aslında çok farklı kitleler var. Çok farklı haber akışları var. O nedenle bakmanız gereken altında işte bir günlük iki günlük değil, daha uzun vadeli 200 günlük, 100 günlük, 50 günlük gidişatlara bakmak. Şu anda altın, bakın pandemiye bakalım. Mart ayında pandemi ilk çıktı, altının onsu düştü. Bayağı da sert düştü. Sonra ikinci dalga tekrar gelecek denildi. Altın bir lokma daha düştü ama sonuçta o kadar fazla ilk seferki gibi olmadı. Çünkü insanlar ikinci seferde ne yaşayacaklarını biliyorlar. Bu ikinci çocuk gibi. Siz birinci çocukta bütün panik olduğunuz şeyleri ikinci çocukta olmazsınız. Aynı şey. Aşı gelince düşecek denildi. İlk aşı haberi geldi. Ons bir anda 50-60 dolar düştü. Sonra diğer aşı haberlerine o kadar daha bağışıklığı vardı. Şimdi aşılarda artık onay ve işte 11 Aralık'ta vurulacak, şu tarihte vurulacak geldiği için biz onsun en son şokunu yaşıyoruz. Yani en son düşme şokunu da yaşıyor. Artık buradan sonrasında ben düşünüyorum gelebilecek ne olabilir? Ha, uzaylılar indi derler, belki ons orada düşer ama ons bütün yaşayacağı şokları yaşadı. Siz dibe vurmadan geri sekemezsiniz. Şimdi yaşadığı şoklara bakıyoruz. Buradan sonrasında 1800'ün hadi 1750'nin altına indirecek bir şok ne olabilir derseniz, aşının zaten etkili olması ve pandeminin kalkması demek Mayıs'a kadar. Yani sizin dördüncü en büyük şokunuzu Mayıs ayında veya Nisan ayında yaşayabilirsiniz. Ocak'ta üçüncü bir dalganın gelmesi de sizi bunu işte öbür en son şokunu, ons düşüş şokunu da Haziran'da yaşayacaksınız demek olur. Ama o vakte kadar zaten bizim içeride doların artması ve mesela şu anda Biden'ın istihbarat ekibinin işte almasına izin verildi. Yani Trump artık yavaş yavaş resimden çekiliyor.
Musluk açılması. İşte Hazine Bakanı Mnuchin en son Yellen gelecek onun yerine, biliyorsunuz Ocak'ta, Şubat'ta devir teslim olduğunda 455 milyar dolarlık fona ulaşmasını önleyecekler dediler. Fed'in böyle bir işte fonu vardı. Bunu Amerikan Hazine Bakanlığı demişti ki bana geri iade et, onu iade et. O da iade etti, geri verdi. İşte Yellen'ın ona ulaşması zorlaşacak. Altın buradan bir 1-2 dolarlık düşüş oldu ama sonra dolar endeksinin düşmesi de tekrar hareketlendi. Tahvil, burada altını baskı altında tutan diğer bir önemli konu da Amerikan tahvil faizlerinin artıyor olması. Yani aslında elinizde kalan faizin artıyor olması. Bu da gidişatta hala faizlerin daha değerli, yani tahvillerin daha değerli olduğunu göstereceği için de böyle bir durum var. Şimdi Amerikan tahvilleri ve hisse senetleri bir rekora hazırlanıyorlar. Neden? Çünkü hani artık Biden, yani mavi dalganın artık geleceği anlaşıldığı için, para gireceğini de bilindiği için borsalarda bir artış var. O da gene o pozitiflik tekrar altına yarayacak. Dolarda bir gerileme olacak. Çünkü mavi dalganın çok musluk açmacı olacağı, yani insana teşvikler vereceği, işte uğraşacağı kesin. Ama burada da en önemli nokta 15 Aralık'taki Seçiciler Kurulu. Orada Georgia'daki iki koltuğun kime gittiği önemli. Şöyle bir özetlersem, şimdi altında bakacağımız, bana göre altındaki en büyük şoklar bitti. Çünkü aşı şokları da geldi. İşte aşı uygulamalarının da geleceği tarihler oldu. Orada bir 10-15 dolarlık bir gene aşı uygulaması başladı. İlk haberleriyle bir altın bir sekme yaşayabilir ama kısa vadede geleceği Mayıs'a kadar, Nisan'a kadar olan bütün şokları atlattığı için bundan sonra dibe vurdu ve yukarı çıkacak. Dolar, fazla para muslukların açılacağını kesin gözüyle bakılan Biden'ın artık Trump'tan belli şeyleri ele geçirmesiyle artacak. Oradan altını yukarı etkileyecek. Aşının çıkması, aşının onaylanması kısmı benim dileğim bir an evvel olsun ki bu belirsizlik bitsin. Seçimler, aşılar, bunların hepsi belirsizlik. Her aşıldığında eninde sonunda piyasaya çıkıyor. Ah tamam, aşı geldi. Şimdi ben bundan sonra ne yapabilirim? Ona bakılacak. Bizde içeride Avrupa Birliği ile olan, AB ile olan bu tarifeler bir, Doğu Akdeniz'de olan problemler iki, Orta Doğu'da İran üzerinden Amerika'nın yine Çin'i vurma isteği 3, enflasyondaki artışın devam edecek olması 4, Merkez Bankası faiz arttırmasına, olumlu adımları, normalleşme adımlarını atmasına rağmen hala doları belli bir seviyeye atamamış olması 5. Doların 7.50'ye inecek mi diye biz beklerken, çok pozitif yorumlar olmuşken ve en üzücüsü pozitif yorumlar oldu, iyi adımlar atıldı. Hala da bir şekilde sürdürülebilir şeyler yapılmasına rağmen doların bunu dinlemiyor olması 6.
3,5 trilyonluk ödemenin geliyor olması 7 ve hala burada pandemide, hala demeyeyim, bütün dünya ile beraber pandeminin kapalı olması, sanayilerin yani küçük esnafın problemli olması 8. Şimdi ne dedim? KGF Kredi Garanti Fonu'yla bu artan faizlerin KOBİ'lere olan yükünü kaldırmak için esnaflara çalışma hikayesi tekrar ortaya çıktı. Ne kadar geçerli olacak? Geçmişte 10 kere 15 kere yapılmasına rağmen pek bir etki görülmedi. Hala sokağa çıktığınızda hangi esnafın alacağı, hangi esnafın alamadığı belli değildi bu 9. Yani 10.sü da nedir tabii ki? Bizde artan rakamlar ve algı olarak genel küçük yatırımcının hala altınını da dolarını da satmak istememesi. Bana göre de bir tahmin. Dolar 9 olmadan, altın da şöyle 550'leri 540'ları görmeden hiçbir Türk vatandaşı yastığının altındaki satmayacağı için de bu yastık altınızdakileri ekonomiye karıştırında 10 başka bahara kaldı. Yani şöyle söyleyeyim. Bütün siz bu anlattığım bu 10 maddeyi iyi dinlerseniz de göreceksiniz ki aslında ekonomide iyi giden bir durum yok. Dünya ekonomilerinde iyi giden bir durum yok. Ben sadece kötü değil. Ben Türkiye'nin kırılganlığını tetikleyen 10 şeyi size saydım. Ama yani sanmayın ki dünyada çok şey. Bizde inanılmaz bir potansiyel var. Ama bu potansiyelin devreye girebilmesi için bu 10 adımın da bir şekilde hallolması lazım. Bu 10 adımda öyle bir kırlangıçla bahar veya Afrika'daki kelebekler zaten panikle çok çırpınıyorlar. Onların orada neredeyse Afrika'da bir tsunami çıkacak ki Japonya'ya o alsın. Yani Türkiye'den bu arada çok sert yabancı çıkışları da var. Ben yabancıya güvenmenin son derece yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü yabancılar tarih boyunca bizi hep kullanıp atmıştır. Bu böyle bir durum. Maalesef şu anda kırılganlığımızın bu kadar yabancıya bağımlı olması da çok üzücü. O nedenle ne yapılması lazım? İç piyasaya dönük şeylerin yapılması lazım. Esnafa, KOBİ'ye, sana, bana, bizi düşünen şeyler yapılması. Bakın koskoca Amerika bile ne yapıyor? Kendi ülkesinin vatandaşını koruyor. O yüzden bizim Doğu Akdeniz tamam, tabii ki de oradaki menfaatlerimize sıkı sıkı bağlanmalıyız. Çünkü sonuçta orada bir enerji şeyimiz varsa tabii ki de bizim olacak. Ama içeride insanları 83 milyonu koruyacak şeyler yapılmalı. Çünkü artık insanlar dışarıyla ilgili bir dış finansman lafı duyduğunda tüyleri diken diken oluyor. Yabancı kaynak denildiğinde tüyleri diken diken oluyor. Yabancı kuruluş dediğinde tüyleri diken diken oluyor. O nedenle önce bir süt liman olması, evet dünya çapında süt liman olamam ama önce insanımızın süt limanı olması, insanımızın sakinlemesi lazım. Yoksa yastık altındaki hiçbir şey hiç kimse ne bankalara verir ne bir şeye. Şu anda bir güven problemi var ve bu güven probleminin hallolabilmesi için en az 6 aya ihtiyacımız var. Berat Albayrak'ın o koltuktan kalkmasıyla bir şekilde yapılan açıklamalarla aslında bu güvenin ilk temelleri atıldı ama sürdürülebilirlik en önemli. Yani uzun vade. İnsanlar artık 2-3 haftalık şeylerle mutlu edemezsiniz. En az 2-3 ay, sonrasında en az 2 sene iyi gidilmesi lazım. Ama şöyle bir durum da var. Bir taraftan ben bunları söylüyorum, bir taraftan hazine, kasa boş. O yüzden siz, ya bu çark böyle gittikçe daralıyor. Bir şekilde bir şeylerin yapılması lazım. O yüzden de piyasada şu andaki sıkışıklıklar devam edecek. Yılın sonu önemli. Aralık ayı da bakın rahat geçecek mi acaba diye düşünülüyordu ki hani bir şekilde problemsiz geçer mi? Aralık ayı daha karışık. Ocak ayı ondan da karışık olacak. Yani bu pandemiyle biz evlerimizde olduğumuz her geçen gün bu kriz daha da derinleşecek. Kriz demeyeyim de kaos daha da derinleşecek. O nedenle şu anda paranızı sabit tutmak önemli ama düşerken satıp çıkıp aman ben çıkayım diyorsanız çıkın. Eğer rahat, o sizi daha rahat ettirecekse o, ama emin olun önümüzde gerçekten çok farklı senaryolar ve çok farklı durumlar var. Ondan bunların hepsine karşı sakin ve sert ve güçlü bir şekilde durmalıyız diyorum, kapatıyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarınızı alıyorum. Bu arada kriptolardan bahsetmedim. Hemen onlardan da şey yapayım. Dün Erkan Öz'le olan yayınımız YouTube kanalına yüklendi. 2021 yılında altın ve Bitcoin'i biz çok çok konuşacağız deniyor. Çok çok konuşacağız anlaşılan o. Kripto paralarda şu anda Bitcoin 19.000 doların üzerine çıkmış. 19.200 bile olmuştu. 19.800 2017'nin zirvesidir. Orada olmasına rağmen bir ufak satış yedi. Zaten yiyeceğini biliyorduk. Ama buradan sonra da hala 25.000 dolara doğru ivmesini sürdürecek gibi. Ama şöyle söyleyeyim, kriptoların dönemi aslında 2021 ve 2022 yılında pek çok kuruluşun girmesiyle daha da canlı renkli seviyelere girecek. O nedenle yerinizi almakta ben bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 2023 yılında, 2022 yılında dediğim gibi kuruluşlar girince siz zaten bu paralara, bu bitcoinleri bulamayacaksınız. Ama önemli olan Bitcoin'in artık kalıcı olmuş olması ve artık Amerikan bankalarının veya dünya bankalarının şunu demesi: kripto para üreticilerinin veya kripto para borsalarına ben kredi veriyorum veya büyük bankalara sen rezerv olarak kripto tutabilirsin gibi haberlerin gelmesiyle anlıyoruz ki 2021'de 21 Aralık 2020'den sonraki yeni değişik dijital çağda biz bunları sürekli konuşacağız. Çok fazla borsa çıkacak, çok fazla coin çıkacak ama bana göre İlkinden şaşmamak lazım. Bitcoin ve Ethereum bunlar arasında en karlı olanları, ya daha doğrusu uzun vadede gelecek vadedenleri, bir de bunların yanına Ripple ve Stellar da eklenecek gibi gözüküyor. Yani bu kripto otobüsünde Bitcoin'i konuşacağız, Ethereum'u konuşacağız, Ripple'ı konuşacağız ve Stellar'ı konuşacağız. Bitcoin bunların hepsinin öncüsü, şoför. Ethereum'da da 1 Aralık önemli çünkü Ethereum 2.0'ın çıkacağı konuşuluyor. Eğer Ethereum 2.0 iyi kabul görürse, hızlanabilirse o zaman işte Ethereum'un da çağının başlayacağını göreceğiz ama her halükarda şimdi bir satış dalgasına doğru gidiyor Bitcoin, 25 bin dolara doğru gidiyor. Şu anda alsanız yükselişi göreceksiniz ama satışlarla karşılaşabilirsiniz. Panik olmayınız ama biraz bekleyeyim derseniz de daha düşükten alma imkanları da gelecek. Ben biliyorsunuz Bitlo'yu referans olarak gösteriyorum. Oradan girip bir cüzdanınızı, bir şeyinizi oluşturun. Ondan sonrasında takip ederek takip ederek alımlarınızı yapabilirsiniz diyeyim. Ama ben şu anda kripto paralarda ne derseniz Bitcoin ve Ethereum olacağını düşünüyorum. Ethereum birazcık daha kolay alınabilir, birazcık daha maddi açıdan da daha uygun fiyatlı olduğu için de kullanılabilir diyorum. Yatırım tavsiyesi değil de dediğim gibi yine siz gireceksiniz, siz bakacaksınız, son kararı siz vereceksiniz. Ben değil. Ben aynı şekilde sizin cebinize para koyamam, para çıkaramam ama öngörülerimi size paylaşabilirim. Sözüme güveniyorsanız bakarsınız ama dediğim gibi tekrarlıyorum. Sizsiniz son karar veren. Sizin paranız, sizin yatırımınız, sizin cesaretiniz, sizin bütçeniz. O nedenle lütfen şunu da unutmayın. Hiçbir finansal enstrüman her zaman kazandırmayacaktır. Her zaman düzeltmeler gelir. Her şeyde, altında da gelir, dolarda da gelir, Bitcoin'de de gelir. Bu dünyadaki hiçbir şey yükselemediği gibi eninde sonunda bir ufak molalar, bir ufak düşüşler olmazsa eğer sürekli seyreden, sürekli yükselen bir şey patlamaya mecburdur. Aynı şekilde ben bu balonun şu an borsada olduğunu da düşünüyorum. 194 binler, 195 binler konuşuluyor ama bana bu sanki biraz hayal tüccarlığıymış gibi geliyor. O nedenle ben diyorum ki eğer cesursanız kripto, ama eğer ki ben paramı çok fazla kaybetmeyeyim diyorsanız altın ve dolar. Ben ama güvence istiyorum, güvenli olsun diyorsanız da mevduat faizleriyle sizleri baş başa bırakabilirim. Görüşmek üzere yarın yeni bir yayında. Gün içerisinde yorumlarınızı bekliyorum. Onlara göre yarın yeni bir yayında buluşacağız. Hoşça kalın.